Merhabalar. İzmir Eğitim Kooperatifi Biz Gençlik Konseyi Girişimcilik ve Girişiyorum röportajlarına hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz TED Batman Koleji'nden Sayın Hasan Erdal. Merhabalar hocam.
Teşekkür ederim. Merhabalar efendim.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Geçen haftalarda 6. sınıflarla beraber bir girişimcilik projesinde bulunduk. Her şey çok güzeldi.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz ilginiz için. Sizlere tekrar tekrar teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ediyoruz.
Öncelikle sizden bahsedelim biraz. Kendinizi bize biraz tanıtır mısınız?
Teşekkür ediyorum. İsmim Hasan Erdal. Yıllardır öğretmenlik, idarecilik yapıyorum. İşte 33 yıldır eğitim sektöründe devlet okulları ve özel okullarda çalışıyorum. 20-22 yıldır idarecilik yapıyorum. Batman'ın Fen Lisesi'nin 10 yıllık kurucu müdürüyüm. Sonra Anadolu Lisemizin 7 yıldır müdürlüğünü yaptım. Şimdi de TED Koleji'nde 7 yıldır müdürlük yapıyorum.
Hocam, girişimcilik üzerine bir proje sunduk biz çocuklarla beraber.
Evet.
Girişimcilik üzerine çalışmalar yaptık. Sizin için girişimcilik nedir?
Girişimcilik benim için riske girmedir. Türkiye'de parası olan olmayan insanlar yani bazen çok iyi imkanlara sahip olduğu halde riske girmeyi çok göze alamıyor. Riske giremeyen insanların böyle geniş ufuklara açılabilme şansı söz konusu değildir. Bu açıdan tabii ki girişimcilik riske girmektir ve akıl gerektiriyor. İyi proje demektir.
Kesinlikle çok güzel bir yere değindiniz. Risk almak gerekiyor.
Evet.
Peki girişimcilik deneyimi nasıl kazanılır?
Girişimcilik deneyimi bence erken yaş eğitimleriyle olur. Türkiye'de yabancı dil üzerinde bir çalışma yapılıyor. Yabancı dil eğitimi yıllardır öğrencilerimize, insanlarımıza verdiğimiz halde neden insanlarımız yabancı dilde çok başarılı değildir denildiğinde araştırma sonucu şu çıktı. Türkiye'de yabancı dil eğitimi erken yaş dönemlerinde öğretilmediğinden dolayı öğrenemiyoruz sonucu ağırlıklı bir şekilde çıktı. Şu anda son birkaç yıldır artık ikinci sınıflara ivmesiyle yabancı dil eğitiminde daha iyi bir hal alır. Bu açıdan Türkiye'de okul öncesi eğitimi zorunlu hale getirme girişimcilik kültürüne iyi bir ivme kazandıracaktır.
Kesinlikle çocuklar erken yaşta bu tür şeylere başvurursa daha ileriki düzeylerde daha iyi yerlere gelirler.
Tabii.
Peki hocam, çocukların deneyim edinmesini nasıl sağlarız?
Sağlamak için bir kere Türkiye'deki Korumacı anne baba kültürünü bir yana bırakmak lazım. Yani Türkiye'de insanlar, biz hep Türkiye diyoruz, dünyanın önemli bir yeri, birçok ülkesinde aynı hatalar yapılıyor. Biz çok korumacıyız. Çocukların deneyim edinebilmesi için koruyucu anne baba kültürünü bir yana bırakmak lazım. Türkiye'de çocukların cesaretini kırıyoruz. Onların yerine iş yapıyoruz. Anne baba onların yerine sürekli cesaretlerini kıran davranışlar sergiliyor. Yani çocuk ağaca çıkıyor, sanki büyük bir faciaya uğrayacakmış gibi. Yüzüyor, sanki boğulacakmış gibi bir his oluşturuyoruz. Bu açıdan çocuklarımızın cesaretli olabilir, girişimcilik ruhu kazandırabilmek için onların yerine iş yapmamak lazım. Prensip şu: çocukların yapabileceği bir şeyi asla onların yerine yapmayalım. Ve çocuklara yapabileceği şeylerde yardım etmemek gerekli. Maalesef Türkiye'de bu konuda çok fazla bir aşama kaydetmiş sayılmıyoruz. Cesaret için de hata yapma ve küçük kazalar yapma lüksünü çocuklarımıza kazandırmamız gereklidir.
Kesinlikle. Yani küçük yaşta sorumluluk verirsek çocuklara daha bilinçli bireyler yetiştirebiliriz.
Evet.
Peki hocam sizin öyle bir deneyiminiz oldu mu? Girişimcilik deneyiminiz oldu mu?
Yıllar önceydi. Milli Eğitim'de ben kimya öğretmenliği yapıyordum. Bir arkadaşımız geldi, dedi ki gelin bir yani tam tayini çıkmış bir arkadaşımız geldi. Üç kişilik bir grubumuz vardı. Dedi ki işte ben tayinim çıktı gideyim. Biz ona şey önerisinde bulunduk. Çelebi Bey diye bir arkadaşımız vardı. Dedi ki ya Çelebi Bey boş ver, tayininden vazgeç, gelin bir dershane açalım, bir eğitim kurumu açalım. İlk deneyim aslında çok gencecik öğretmenlerdi. Fakat sonra çok başarılı bir dershane projemiz oldu, çalışmamız oldu. Ve şu anda böyle yüzlerce öğrenci yetiştirdik, katkı oldu. Bizim de Batman'da öyle eğitimde daha öyle yetkin bir hal almamıza da katkı sundu. Bir dershane tecrübemiz, girişimciliğimiz olmuştu. Evet.
Güzel bir girişimcilik olmuş ilk etapta.
Evet.
Şimdi sizi burada görüyoruz. Çok güzel olmuş.
Teşekkür ediyorum.
Hocam yaratıcılık üzerine konuşalım biraz. Yaratıcılık ve özgünlük nedir?
Şimdi çocukların yaratıcılığı ile ilgili hani biz diyoruz ya, çok anne babalar çok müdahalecidir. Öğretmenler de çok müdahaleci. Diyelim ki çocuk resim yapıyor. Tuttu, yaprağı yeşil değil de mor yaptı. Çocuğa müdahale ediyoruz. Burada yaratıcılığını öldürüyorsun ki hayal gücünü öldürüyorsun. Yaratıcılığı artırmak için özellikle ben masal tavsiye ediyorum. Masal hayal gücünü çok artırıyor. Bu açıdan çocukların masal okuması ve yazmalarını özellikle tavsiye ederim. Bir de açık uçlu Eserler. Mesela bir öğretmenimiz dün öyle bir dersini takip ettiğimde şöyle bir çalışma yapıyordu. Bir hikaye okuyordu. Hikayenin devamını çocukların getirmesini istiyordu. Çok yaratıcı bir çalışma. Çok tuttum bu çalışmayı da. Yani hikayeyi tümüyle okumuyor. Yer ortada bırakıyor çocukların. Tabii her çocuk kendine göre bu şekilde ne yapıyor? Bir yorum yapma durumunda kalıyor. Çocukların yaratıcılığına zarar veren bir çalışma da diyelim ki siz tuttunuz Suç ve Ceza adlı kitabı okudunuz. Bir de bu Suç ve Ceza kitabını filmini izlediniz. Kitap okuma hayal gücü ve yaratıcılığa daha çok katkı sunuyor. Yani olayın kahramanını kafanızda canlandırıyorsunuz. Bu hayal gücünü ve yaratıcılığını artıyor. Filmde ise zaten görüyorsunuz.
Okulunuzdaki öğrencilerin girişimcilik farkındalıklarının gelişmesi yönünde ne tür çalışmalar yapıyorsunuz?
Şimdi şu anda bir tanesini hemen söyleyeyim. Şu anda biz bu kamera çalışmasını yaparken öğrencilerimiz, tüm öğrencilerimiz ve öğretmenlerimiz hayallerini kompozisyon şeklinde yazıyorlar. Aslında biz ne yapmış oluyoruz?
Çok güzel. Evet.
Yaratıcılıklarını zorlamadır bu.
Evet.
Şu anda o çalışma yapılıyor. Müzik eşliğinde, bir klasik müzik eşliğinde şu anda onu yapıyoruz.
Çok güzel bir çalışma. Evet.
Çocuklarımıza TÜBİTAK projelerini hazırlıyoruz. Aslında Türkiye'deki birçok fenni ve sosyal proje hazırlatıyoruz. Proje hazırlama bir bilgi ezberleme değildir. Bir bilgiyi kullanılır hale getirme, hayatta bir şey kullanlaştırma aracı yapmaktır. TÜBİTAK projelerinde geçen sene biz fizikte de bölge birincisi olduk. Yani genellikle bu alanlardayız. Çocuklar irili ufaklı projeler yaparlar. Projeler, yani biz hiçbir projeye bundan bir şey çıkmaz, bu önemli değildir falan filan demiyoruz. Bu yeni dönemde teknik yönlerini arttırmak için robotik kodlama derslerine ağırlık verdik.
Evet.
Ve çocukların yaptığı her çalışmayı sergileyerek anlatmalarını da sağlıyoruz ki çocuklar şey olsun, yani birbirlerine özensinler şeklinde.
Hı hı.
Çocuklarımıza şey tekniğini iyi uyguluyoruz. Biraz önce söylediğim gibi bir parça okunur, devamını o getirir. Bazen mesela diyelim ki geçen ay tüm öğrencilerimiz ekolojiyle ilgili bir karikatür yaptılar. Biz karikatür sistemini geliştiriyoruz. Karikatür hayal gücünü ve yaratıcılığı arttırıyor.
Kesinlikle artırıyor.
Yani karikatür tamamen bir cismi göründüğü gibi algılama değildir veya gösterme değildir. Yani bir bakıyorsun adamın kafasını bir gemiye benzetebiliyor.
Tabii.
Bu yaratıcılıktır. Onun için karikatür kültürünü geliştirerek yaratıcılığa katkı sunuyoruz biz.
Bir farklılık ortaya koyuyorsunuz.
Karikatür, masal okuma, efendime söyleyeyim soyut resim kültürü. Şimdi okulumuzu dolaşırsanız yapılan resimlerin hepsi soyuttur.
Bu soyut resimleri hem çocuk yapıyor hem de okulda bunları sürekli kalmak üzere bunları tutuyoruz.
Hı hı. Evet.
Bu sefer diğer öğrenciler bu resimlere bakarak ne yapıyor? Yani farklı anlamlar vererek beyni zorluyorlar. Unutmayın, beynin sınırlarını zorlamadan bir yere varamayız.
Kesinlikle beyin sınırları zorlanması gerekiyor.
Evet.
Biz gezdik zaten. Sergi de var sanırım.
Evet.
Bütün resimler konmuştu. Çok güzel çalışmalar vardı. Hepsi birbirinden güzel soyut çalışmalar da mevcuttu. Çocukların yaratıcılığı bayağı bir...
Yani asılı olanlar hepsi soyut.
Evet.
Diğerleri ortaokul düzeyinde daha çok ulusal bayramlarımızla ilgili olunca onlar biraz daha somut oluyor tabii.
Hı hı. Evet. Ve bayağı bir güzel çalışmalar mevcuttu. Çok beğendik.
Teşekkür ederiz.
Hocam, geri dönüşüm ve ileri dönüşüm süreçlerinde öğrenciler yaşam alışkanlıklarını nasıl kazanırlar?
Onu şöyle yapıyoruz. Biraz önce de söyledim okulumuzda. Diyoruz ki evdeki kızarmış atık yağları atmayın.
Evet.
Bu içme sularımız ve topraklarımızı kirletir, getiriyorlar. Bizim yemekhanede bu konuda hazır bidonlarımız var.
Hı hı.
Orada kullanıyoruz onları, geri dönüşüme gönderiyoruz.
Kesinlikle çok güzel.
Dönem sonlarında artık yeni sınıfa başlama sürecinde eskimiş olan, artık kullanılmayan, kullanılmış kitap, defterlerin hepsini getirirler, geri dönüşüme göndeririz. Efendime söyleyeyim, mutlaka pet şişeleri, naylon kapaklar toplanılır ve bunları geri dönüşüme göndeririz. Özellikle pil, özellikle pil. Piller geri dönüşüm olayında o da çok ciddi bir hassasiyet taşıyor. Çünkü piller de bir tane kalem pil, bir tane kalem pil 10 ton suyu içilmez hale getiriyor. İçindeki özellikle ağır metaller günümüzün en büyük kanserojen hastalıklarına sebep olma açısından en büyük etkenlerden birisidir. Onlara dikkat ediyoruz. O açıdan bunların hepsini okulda toplarız, geri dönüşüme göndeririz ve öyle bir kültür oluştu.
Evet.
Özellikle 5. sınıflarımız.
Aynen, çok güzel projeleriniz var.
O sizin çalışmanızın ürünü, sizinkiler 6. sınıftı.
Evet, bizimkiler 6.
Etkisini de gördük.
Evet.
Çocuklar o eğitimlerden sonra özellikle şeye bir merak saldılar. Geri dönüşüme merak saldılar.
Evet.
Teşekkür ederim. Çok katkısı çok oldu onun.
Farkındalık sağlamışsak ne mutlu bize. Çok güzel projeleriniz var, takip ediyoruz hepsini. Hepsi birbirinden ayrı güzel. Son sorumuza geçelim hocam.
Tabii ki efendim.
Girişiyorum girişimcilik eğitimi ve yarışma projesi hakkında düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Çok teşekkür ediyoruz. Hakikaten İzmir Eğitim Kooperatifi Gençlik Konseyi'ni tebrik ediyoruz. Türkiye'de özellikle ekolojiye çok ihtiyaç var. Geri dönüşüm bir ekonomidir. Geri dönüşüm bir endüstrileşmedir. Bu açıdan Ben bunu özellikle sizin çalışmalarınızı çok ile yakından takip ediyoruz ve sürekli bizim öğrencilerimiz aracılığıyla buna katkı sunmak istiyoruz. Sizin öğrencilerimizi eğitmeniz, bu konuda onları uzmanlaştırma çalışmalarınız bizi çok mutlu ediyor. Teşekkür ediyorum. Hakikaten bu konuda çaba gösteren arkadaşlara şükranlarımı sunuyorum.
Hı hı. Biz çok teşekkür ederiz. Bize vakit ayırdığınız için. Bu projede burada yer almak bizi çok çok mutlu etti. Çocuklarla böyle bir girişime girmek ayrıca hem bizim için hem onlar için çok güzel bir eğitim süreci oldu.
Evet.
Tekrar tekrar çok teşekkür ederim sizlere.
Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun ve bize vakit ayırıp röportajda sorularımızı cevapladığınız için. Çok teşekkür ederim.
Şeref verdiniz.
Çok sağ olun.
Baş göz.